Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sirdalud nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlacın etken maddesi tizanidin hidroklorürdür. Sirdalud 2 mg tablet kasların aşırı seviyede gerilmesinden sorumlu olan omurilik düzeyindeki sinyal geçişinin engellenmesine yol açarak kas gerginliğini azaltan bir kas gevşetici ilaçtır. Nedir, niçin kullanılır yanıt verdik. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kesinlikle doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.